Herkese merhabalar, ben Atakan Uzun. Balaban Solid Sports'ta fonksiyonel fitness koçuyum. Bugün sizlere hazırlamış olduğum sırt ve biceps programını anlatacağım. İlk hareketimiz pull-up egzersizi. Pull-up yaparken dikkat etmemiz gerekenler, kendimi tamamen aşağı bırakıyorum. Ondan sonra çenem barı geçecek şekilde yukarıya kadar çekiyorum. Ardından tekrar kendimi tamamen aşağı bırakıyorum. İkinci hareketimiz lat pull down hareketi. Pull-up'a çok benzer. Aynı şekilde kollarımı tamamen yukarıya uzatıyorum ve çenemi geçecek şekilde hemen göğsümün üstüne ağırlığı çekiyorum ve tamamen bırakıyorum. Üçüncü hareketimiz bent over barbell row. Barbell row'da dikkat etmemiz gereken gövdemin mümkün olduğunca yere paralel olması ve barı karın hizama çekmemiz. Dördüncü hareketimiz single arm dumbbell row. Dumbbell row'da dikkat etmemiz gereken sırtımın mümkün olduğunca dik olması ve dumbbell'ı biraz kalçama yakın çekmem gerekiyor. Eğer egzersizi bu şekilde yaparsanız sırt kaslarınızı daha iyi çalıştıracaksınız. Beşinci hareketimiz cable pullover hareketi. Pullover'da dikkat etmemiz gerekenler, kalçamı mümkün olduğunca geride tutuyorum, sırtım düz tutuyor ve dirseklerim mümkün olduğunca düz kalarak aşağı doğru çekiyorum. Ve aynı şekilde tekrar bırakıyorum. Şimdi sırt programını bitirdik. Biceps hareketlerine geçiyoruz. İlk hareketimiz dumbbell curl hareketi. Dumbbell curl yaparken dikkat etmemiz gerekenler, dirseğimizi yukarı kaldırmamamız gerekiyor. Ve dumbbell'ı olabildiğince stabil şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz. İkinci biceps hareketimiz ise cable hammer curl. Hammer curl'de de aynı şekilde dirsekler sabit kalıyor ve mümkün olduğunca stabil bir şekilde karnımı sıkarak yükü yukarıya doğru kaldırıyorum. Üçüncü biceps hareketimiz ise one arm preacher curl. Preacher curl yaparken dikkat etmemiz gereken, kolumu yani humerusumu mümkün olduğunca sehpaya yaslıyorum ve yavaş bir şekilde dumbbell'ı kaldırıyorum. Antrenmanımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi antrenmanlar.